Müdahale etmesi yanlış bence. Tahta kaşık kullanmış olsaydı.
Ha, pideler için bir tane tabak al, geniş tabak al, borcam gibi bir şey al.
yirmi saniye var. Bekle. Şurayı temizlemem lazım.
Ta, e, tamam at, boş ver onları, boş ver, boş ver, git. Çabuk. Ee, şey al, geniş bir tabak bul oradan.
Düdüklü biraz eğri duruyor. Onu düdüklüyü muhakkak kontrol edin.
Bak. Ha.
Buradan geçiyorsunuz, unutmayın.
Tabak bulamıyorum, tabak bulamıyorum.
Bak şurada var, şurada var. Ee, beyaz tabağı alabilirsin.
üç, iki, bir, girebilirsiniz.
Tamam, tamam. Hemen anneciğim, hemen. Hemen.
Yoğurt.
Çabuk, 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 çabuk.
Suat anne telaşta.
Tamam. Aldım, aldım.
İki ayağı bir pabuçta ve heyecanlı.
Evet, evet.
Biraz stresliyiz.
Evet, tamam.
Tamam. Yoğurt aldınız mı?
Tamam, aldım. Yoğurdu da aldım, tuzu aldım.
Neler aldınız? Tuz,
Ee, tuzu aldım, ee, salçayı aldım, pul biberi aldım.
salça, yoğurt, pul biber, nane.
Evet, evet. Nane almadım.
Nane var mıydı?
Aa, lan. Bekle biraz daha.
Söylediniz mi?
Nane yoktu, o ezogelindeydi.
Anne ekmekleri ne yapacağım?
Ha, ekmekleri o tepsiye koy. Nerede aldın?
Şu.
Tamam.
Hayır o değil, derin kap alacaksın, derin kap. Şu beyaz alttaki derin kabı al, evet.
Borcam tipi. Bu.
Ha, evet. Tamam. Ha, onun içine koy. Ha.
Fırınlık işiniz olacak mı?
Yok olmayacak, sadece ıslatacağız zaten onları. Evet, koy anneciğim.
Hı hı.
Aferin sana.
Ee, birazcık stres yaptım çünkü yetişmeyeceğini düşünüyordum. Bilmediğim bir yemekti. Vakit birazcık bugün ve düne nazaran beni daha fazla stres soktu diyebilirim.
Tamam, tamam anneciğim. Ha.
Evet, zaman hızlı bir şekilde akıyor.
Evet, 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 evet.
on üç dakikam var.
Ha. Şimdi onu koyduktan sonra sosunu yapıyorsun hemen Suat.
on üç dakikada pişecek mi?
Tamam.
Pişecek. Evet, piştiği kadar.
Soğanlar.
Ee, o, onlar dursun. Ayrı bir tava al. Ee, tridin üzerine sosu yap. Hazır olsun.
Hı hı.
Ha, oradan tava al. Zeytinyağı, salça, pul biber hemen. Evet, tereyağı. Aynı şekilde yapıyorsun. Tereyağı ve zeytinyağını koyuyorsun. Aç altını, aç altını.
Kaç, kaç tane kabak kullandın?
Durmuyor bunda.
Bir tane koyduk hepsinden.
Hep bir tane
Evet,
Şunların yerini
havuç.
evet.
değiştireyim mi? Burada durmuyor. Neyse durdu.
Tamam, tamam. Aç, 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 aç.
Suat aslında hep sizin direktiflerinizi dinliyor.
Tamam.
Evet, dinliyor.
Şimdi, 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 şimdi sos.
Evet. Tereyağı, zeytinyağı koy biraz.
Ne kadar tereyağı?
Aynı şekilde yap. Aynı şekilde. Tamam.
Atıyorum direkt.
E, at, at. Evet, evet.
Tamam. Şimdi.
Ee, ona biraz daha, ha, biraz daha fazla koyabilirsin.
Şimdi o zaman bilmiyor yemekleri değil mi?
Zeytinyağı mı tereyağı mı?
Bilmiyor, bilmiyor. Bunları hiç yapmadı. İlk defa yapıyor. O yüzden biraz e, zeytinyağı da koy,
Tamam, tereyağını koydum.
O zaman sizin
tamam. Tamam.
Ne kadar zeytinyağı?
tamamen liderliğiniz var burada.
Evet, evet. Hı hı. Hiç yapmadı.
Annenize güvenin.
Ya trit e, şey yeter çünkü tavuk suyu da yağlı olacağı için.
Soğanlar olmaya başladı.
Tamam annem olsun, tamam.
Tamam.
Onları zaten şeye katacağız. E, şimdi yoğurdu, unu e, ve limonu çırp. E, ayrı bir kase al. Çabuk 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 ayrı bir kase al onu. Ha, al onu. Yoğurdu koy. Kaşık al. Ha, biraz dök içine.
Terbiyesi için mi bu?
Evet.
Peki unu önceden koysaydınız biraz
Hayır, bunun
Kaç kaşık, kaç kaşık, kaç
daha güzel olmaz
e, bunun
kaşık?
mıydı?
tarifi öyle. Bunun tarifi öyledir.
Kaç kaşık?
Peki.
Ee, koy bayağı, koy iki kaşık.
Mesela meyhane yapsaydık daha lezzetli olmaz mıydı?
Koy koy biraz daha. O ezogelinde veya e, şeyin
Üç, dört yeter mi?
Ama
yeter yeter yeter. Ee, şey un koy bir kaşık, bir kaşık un koy.
bunda da lezzeti arttırmak için daha iyi olmaz mı?
Tamam. Ee, olmaz çünkü bu sebze çorbası. Koy anneciğim, koy anneciğim, zaten sebze şey yeter.
Bir kaşık yetiyor mu?
Bir birazcık daha koy, tamam.
Çok o zaman o zaman çiğ, çiğ yiyecekler unu.
Tamam.
Tamam.
Hayır hayır, o pişecek zaten içerisinde.
Şimdi, şimdi.
Limon suyu, limon suyu bir tane.
Pi, pişer mi?
Evet, evet hadi anneciğim, çabuk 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 çabuk.
Sadece terbiye sırasında.
Evet, evet.
Yemekleri takip et.
Ha, tamam,
Yetişecek mi yemekler?
Umarım.
yetişecek. Evet, koy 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 koy.
Hı hı.
Evet, evet, tamam. Çırp hemen onu. O çırp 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 çabuk çırp.
Bir tane daha yarım mı tam mı?
Yeter yeter yeter. Çırp hemen çırp. Çatal çırp, çatalla çırp, çatalla çırp, çabuk.
Bütün üstü başı
Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk, tamam tamam. Ha. Aa, evet evet olacak.
yeterli olacak mı? Pütür pütür olmasın.
Ha olmasın, evet onu iyice yedir. Limonu da sıkabilirsin biraz şeyse. Ha, tamam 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 evet evet tamam.
Havuç var, C vitaminince zengin, değil mi? Başka ne koyuyorsunuz sebze çorbasına?
Ee, o kadar zaten oldu, ee, yani yaptınız.
Yok yok genelde.
Genelde o kadar koyuyorum.
Kabak ve havuç mu sadece?
Evet, kabak, havuç, patates.
Kabak, havuç, patates.
Ha ha evet.
Tamam.
Yani kereviz de konabilir ama çocuklar yemiyor diye
Hı hı, çok güzel olur. Hı hı.
Tamam, bu oldu gibi.
evet e, yapmıyoruz. Tamam. Şimdi e, salçanı koy, sosunu yap. Evet, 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 evet.
Hemen havuçla ilgili bir tane,
Hadi anneciğim.
Ne kadar salça? Ne kadar salça?
Bir kaşık, bir kaşık. Bir kaşık. O sade tereyağı koydun ha.
havuçla ilgili bir püf noktası vereyim.
Şuna.
Ha, evet koy ona.
Havuçlar genelde kışın
Biraz da pul biber.
İyi mi?
strese girerler, kendilerini sıkarlar ve donma riskinden dolayı daha çok şeker depolarlar.
Evet. O, onun acelesi yok. O Ha, pul biberi.
O yüzden havuç kışın daha tatlıdır.
Ha, tamam.
Ne kadar pul biber?
Ee, koy, biraz koy, biraz koy. Tamam, biraz daha koy. Tamam. Onu karıştır, sos gibi olsun. Tamam, evet, aferin.
Bunu e, e, tirit yemeği için değil mi?
Evet, bu trit yemeği için.
Onun hikayesini biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Şimdi tavukları alalım Suat.
Ama çok güzel bir hikayesi vardır onun.
Şu an hikayeyle ilgilenemiyor Dilek teyze.
Tamam, al düdüklüyü sen şimdi. Boşalt. Ee, nasıl açılıyor, bize bir yardımcı olur musun?
Tabii. Su, soğuk su.
Ha, suya dök, soğuk suya.
Evet.
Evet hanım, çabuk çabuk.
Siz olabilirsiniz. İçeri girip olabilirsiniz.
Tamam, alayım, tamam, tamam, tamam.
Dikkat edin, dikkat edin. Önce biraz daha soğukta kalsın. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha.
Tamam, Suat'cığım.
Heh.
Ha, e, ha, tamam.
Tamam çık sen, çık şimdi söyle bana.
Tamam, oldu ha. Şey, suyla tritleri ıslat.
Evet.
Ee, ekmekleri ıslat suyundan. Kepçe al. Kepçe al çabuk. Çabuk şuradan kepçe al. Ha.
Neyin suyuyla?
Ee, tavuğun suyuyla ıslat, ıslat. Ha, evet, evet, evet. Ha, ıslat onları. Islat, ıslat, ıslat, ıslat. Çabuk anneciğim, çabuk, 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 çabuk. Islat. Ha.
Tavuklar oldu mu?
Evet, evet, oldu, oldu. Ha, ıslat. Tamam, tamam, tamam.
Tavukları da aslında parçalasaydı daha iyi pişmez miydi?
E, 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 ama işte ha anneciğim, ha tavukları çıkar hemen didikle bıçakla.
Dünkü patatesler gibi.
Tamam.
Tamam, tamam, yeter, yeter, yeter. Sonra kalanını dökebiliriz ona. Tamam. Ha, çabuk tavukları parçala, üzerine dök.
Evet. Heh.
Değil mi?
Al.
Öyle yapabilirdik aslında, parça parça yapsaydı daha kolay olabilirdi.
Al. Hı hı. Hadi anneciğim çabuk e, şey kes onları, kes kes.
Huu.
Elini yakacak şimdi.
Evet.
Aferin sana.
Nasıl kesiyorum bunları?
Kes yani şey.
Yetişecek mi? Şey, sos yandı gibi.
E, yok yok altı şey tamam. Oldu o zaten, tamam oldu, onu çekebilirsin.
Kısık. Olmuş mu? Kısık, kapatıyorum.
Evet.
Ama salçalar duruyor.
Onu karıştır bir kere şöyle. Heh, karıştır karıştır, tamam sen didikle tavukları. Zaman kalmadı Suat, zaman kalmadı. Çabuk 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 çabuk.
Elimle yapayım mı?
Yap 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 hemen.
Girecek misiniz?
Bir tanesini yap yeter, bir tanesini yap, evet yeter.
Yardım edecek misiniz? Huu.
Ha, öbürünü de yap, pişenleri al, pişenleri al, tamam pişenleri al.
Pişmemiş. Keşke parçalasaydık, değil mi?
Zordu. Ee, hadi anneciğim, düdüklünüzde iş yok, bizde bizimle alakası yok yani.
Bizim mutfağımızda her şey
Hadi anneciğim.